Efendim 7'den 70'e cep telefonları ne elimizden ne de kulağımızdan düşüyor. Hatta gece gündüz telefonla mecburen görüşenler var. Oysa bu son derece kritik bir durum. Cep telefonuyla ne kadar fazla görüşürseniz hipertansiyon riskiniz artıyor. Uzmanların uyarılarını getirelim şimdi ekrana.
Telefonla haftada ne kadar görüşüyorsunuz?
9-10 saat falan.
Genelde ya birbirimizle oluyor ya da erkek arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Öyle yani ama 9-10 saat var, evet.
Haftada 30 saati bulan görüşmelerimiz oluyor. Çünkü biz avukat olduğumuz için diğer vatandaşlara göre daha fazla telefonla konuşuyoruz.
Kiminin mesleği, kiminin de sosyal hayatı gereği telefon kulağından düşmüyor. Oysa telefonla uzun görüşmeler yapmak risk demek.
Cep telefonları az miktarda da olsa bir radyasyon etkisi var. Radyasyon yayabiliyorlar. Radyasyonun hipertansiyon riskini arttırdığını özellikle gösteriyor.
O araştırmaya göre telefonla haftada 6 saatten fazla konuşanlarda haftada 5 dakikanın altında konuşanlara göre yüksek tansiyon görülme olasılığı %25 olarak tespit edildi.
Belli bir alan içerisinde bu radyasyonu maalesef vücudumuz emiyor, vücudumuz alıyor ve bu radyasyona bağlı olarak da tansiyon riskimiz artıyor.
Zararları sadece tansiyon hastalığıyla sınırlı değil.
Geçmeyen bir baş ağrısı, sabah kalktıkları saatlerde ağrı hissetmeleri, mental sağlıklarının azaldığı, okuma becerilerinin azaldığı fark edecekleri bulgulardır.
Telefonla uzun süre konuştuğum zaman baş ağrısı oluyor.